Merhaba arkadaşlar. Şimdi konumuz mastürbasyon ve ağırlık çalışması. Bununla ilgili birçok soru alıyorum. Bir sürü arkadaşın çekinceleri var. Çekinceleri de şu: işte ağırlık çalışıyorum, mastürbasyon yaparsam bunun vücut gelişimime negatif etkisi olur mu? Yani işte kaslarımdan kaybeder miyim? Gibi çekinceleri var. Şimdi arkadaşlar, şimdi olaya şöyle bakalım. Normal, yetişkin, sağlıklı bir erkeğin her boşalmasında harcadığı sperm miktarı yaklaşık 5 kaloridir. Yani bu 5 kalorinin içerisinde proteinler var, çeşitli enzimler var, çeşitli vitaminler var. Yani bunun bir kere hepsi protein değil. Diyelim ki bunun hepsi protein. Şimdi 5 kalori boşaldığınızda harcadığınız protein miktarı 1.25 gramdır. Yani 1 gram proteinin 4 kalori olduğunu düşünürseniz 5 kalori 1.25 gram protein yapar. Yani her mastürbasyon sonrasında harcadığınız ortalama protein miktarı 1 gram civarındadır. Yani günde 3 kere mastürbasyon dahi yapsanız sadece bir yumurta beyazı yiyerek bu protein kaybınızı telafi edersiniz. O yüzden duyduğunuz işte çeşitli şehir efsanelerine inanmayın. Yani görüyorum internette işte yok hocam her mastürbasyon yapışımda 30 gram protein harcıyormuşum. Şimdi böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Yani her boşalmanızda 30 gram boşalsanız ve hepsi protein olsa ancak 30 gramı tutturabilirsiniz. Dediğim gibi her mastürbasyon sonrasında harcadığınız protein ortalama 1 gram civarındadır. Herkese bol şans.